Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Aliye'nin çocuğu olacak mı? Aliye işten kovulacak mı? Kaya tutuklandı mı? Sadakat Hanım'ın getirdiği gelinden torunu olacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Aliye ve Cihan'ın çocuğu olacak. Aliye işten kovulmayacak. Kaya bu bölüm tutuklanacak. Sadakat Hanım'ın getirdiği kızı Cihan konaktan kovacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.